Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didyma Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün size çok güzel bir villamızın tanıtımını yapacağım. Villamız Didim Efeler Mahallesi'nde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dış cephesinin kaplamanın olduğu, kompozit cam kaplamanın olduğu temiz, güzel bir yapı. Araç otoparklı, havuzlu, 5 yatak odası, 2 tane oturma salonu, 2 tane mutfağı olan çok şahane bir villa. Baktığınız zaman çok büyük, çok güzel, odaları geniş, her odasında ebeveyn banyonun olduğu mükemmel bir villa. Fiyatından hemen bahsedelim. Fiyatımız 12 milyon Türk lirası. Arsanın kullanım alanından bahsedecek olursak arsamız totalde 500 metrekare arsa üzerine kurulu ama 2 adet villadan oluşuyor. Yani her bir villanın arsa kullanım alanı 250 metrekare gibi bir alana tekabül ediyor. Havuz alanını gösterdikten sonra ileriye doğru devam edelim. Şöyle geldiğiniz zaman arka bahçesini kullanabileceğiniz güzel bir alan. Buradan da girişimiz mevcut ama biz şuradan mutfak bölümünden aşağı kısmından oradan size göstermiş olacağız. Hemen buradan villamızın içerisine doğru geçiş yapalım. Tabii içeriye geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayalım. Ana girişe geldiğimiz zaman burada bir tane banyo tuvaletimiz, ayrı mutfağımız, oturma salonumuz, aşağı doğru inip de bir salon ve mutfağımız bulunuyor. Onları da size göstermiş olacağız. İlk olarak salonumuzdan başlayalım. Salonumuza baktığımız zaman gayet büyük, ferah, geniş bir villa. Hani yatak odaları da çok fazla. Zaten tanıtımında videonun devamında da göreceksiniz. Sade, şık ve temiz yapılmış. En güzel tarafı da baktığınız zaman komple şöyle çok büyük, yaklaşık olarak 5 metre genişliğinde çok şahane bir sürgü kapımız bulunuyor. O açıdan daha da ferah ve aydınlık yapıyor. Emre orada bekle, hemen direkt bunu gösterelim. Şöyle baktığınız gibi kat kalorifer tesisatımız salonun büyük olmasından dolayı her iki tarafa da kurmuşlar. Yerlerimize baktığımız zaman ise yerlerimiz 60'a 120 granit fayanslar ve tavanlarımıza baktığımız zaman led ve spot aydınlatmalar kullanılmış. Gayet sade, hoş ve temiz bir yapı. Şurayı bu cepheden gösterirken Emrah, şöyle televizyon yerimiz, klima tesisat yerimiz kurulu görmüş olduğunuz gibi ve kapılarımıza da baktığımızda da lake kapılar, çıtaları da şöyle gördüğünüz gibi gri renk çıtaları kullanılmış. Kapı ve pencerelerimizin hepsinde de otomatik panjurlarımız mevcut. Buranın tanıtımını yaptıktan sonra şurayı göster Emrah, hemen gel burayı göster. Şöyle giriş kattaki banyo tuvaletimizi göstermiş olalım.
Ve devamından mutfak bölümümüze gelelim. Mutfağımıza baktığımızda gayet hoş, temiz, şık, tek renk kullanılmış, beyaz rengin hakim olduğu güzel bir yapı. Komple tezgahımıza baktığımızda da şöyle gördüğünüz gibi çimstone, granit mermer kullanılmış ve dışarıya doğru açılan güzel bir Fransız sürgü kapımız bulunuyor. Kapılarımız, dolaplarımıza baktığımız zaman malzeme bakımından lake malzeme kullanılmış ve alt ile üst tek renk olacak şekilde beyaz renk. Her iki taraftan da tezgah arasına baktığımızda da tezgah aramızda da fayansları kullanmış. Bu cepheden buzdolabının olduğu yeri de göstermiş ol Emrah. Şöyle baktığımızda da buzdolabınızı alan olarak burayı kullanmışlar. Tavanlarımız zaten gördüğünüz gibi led ve spot aydınlatma kullanılmış. Hemen vakit kaybetmeden aşağıya doğru geçişimizi yapıp buradan orada da bir tane yatak odası oda kullanabilirsiniz. Oturma odası olarak da kullanabilirsiniz. Ve bir tane de mutfağımız bulunuyor. Hani bahçeyi kullanmak isteyenler için güzel bir alternatif sunmuşlar. Bu alanı gösterelim. Şöyle geldiğimiz zaman gayet geniş, güzel bir alanımız bulunuyor. Buraya iki tane priz atmışlar. Yatak başı diye düşünmüşler. O da olabilir. Ya da buraya güzel bir oturma grubu, oturma odası olarak da düşünebilirsiniz. Kişilerin ihtiyacına bağlı olarak değişiyor. Biz buradan sunumumuzu yapalım. Tercih ve istek, kullanım şekli müşterimize, kişinin tercihine bağlı olarak değişiyor. Cepheden de gösterdikten sonra burada da bir tane depo alanı olarak kullanmışlar. Şöyle göster. Merdiven altı depo olarak kullanabileceğiniz bir alan olarak bırakmışlar. Ve hemen devamından geldiğimizde de burada da yine çok güzel bir mutfağımız bulunuyor. Gayet geniş, güzel bir mutfak ve tek rengin hakim olduğu yine beyaz renkler kullanılmış. Geliyoruz bahçe alanına. Bahçe alanı çok güzel, arka bahçe diye geçen güzel bir alan, güzel bir yeşil alan bırakmışlar. Burada mantıklı ve akıllı olarak yaptıkları şey, bahçe alanını kullanırken yukarıya çıkıp mutfakla uğraşmamak için ekstradan bir mutfak alanı bırakmışlar. Bu açıdan daha avantajlı duruma geliyor. Emre gelip buradan da dışarıyı komple bu şekilde göstermiş ol. Hani baktığımız zaman kocaman bir villa. Didim'in en büyük villalarından bir tanesi. Fiyat olarak bahsedelim. Böyle video arasında aralıklarla fiyatlardan bahsedeceğiz. Fiyatımız ise yine 12 milyon Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Biz buradan sonra yukarıya doğru geçip tanıtımımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet, birinci katımıza çıktığımızda sağımda yatak odası, solumda yatak odası, hemen bu taraftan da bir tane ortak kullanımlı banyo tuvaletimiz bulunuyor. Biz bu yatak odasından başlayalım size göstermeye. Evet, bu alana geldiğimiz zaman şöyle çok ferah, güzel bir yatak odamız bulunuyor. Yatak başları bu tarafa gelecek şekilde ayarlamışlar. Klima tesisat yerimiz görmüş olduğunuz gibi, yerlerimiz 60'a 120 granit fayansımız. Şu cepheden çek Emrah, şöyle bu cepheden burayı çek. Bu kısmını da göstermiş olalım. Tavanlarımıza baktığımız zaman gördüğünüz gibi komple hepsinde de spot aydınlatmalar kullanılmış. Kat kalorifer tesisat yerimiz ve ebeveyn banyomuz görmüş olduğunuz gibi. Burada şu bence çok güzel oluyor ya. Hani bunu gerçekten de villanın dışını da çok güzel gösteriyor. İçini de çok da aydınlık yapıyor. O açıdan bence birçok kişi bunları kullanabilir. Çok daha şahane bir görüntü elde etmiş oluyorlar. Buradan direkt banyo tuvaletimizi gösterelim. Şöyle çok geniş aileler için elbette kaçırılmayacak fırsatta bir yer. Birçok yer paylaşımında bulunuyoruz. Birçok kişi de biliyor. Buna benzer, bundan daha iyi de, bundan daha kötü olan da çekimini yaptık. Fiyat bakımından farklı bütçelere herkese hitap edebilecek yerlerin çekiminde hep bulunduk. Buradan da sizin tercihinize kalmış oluyor. Gelip yapmanız gereken tek şey gelip bakmak ve beğenmek. Şöyle biz çekimleri yapıyoruz. Tabii ki de birçok yerin çekimini yapıyoruz. Siz izlediğiniz videoları gelip birebir de aynısını da yerinde görmüş oluyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey, evet ben burayı beğendim, burayla anlaşabileceğim deyip de yola çıkmanız gerekiyor. Geldiğinizde direkt yapacağınız tek şey anlaşma yapıp tapunuzu alıp bir iki gün içerisinde direkt gitmeniz gereken yere gidebilirsiniz. Odamızın büyüklüğü gayet ideal bir büyüklükte. Güzel klima tesisatlarımız, spot aydınlatmalarımız, dışarıya doğru açılan Fransız balkonumuz, her şeyle çok güzel ve buradan dışarıya doğru açılan bir havalandırma balkonu da bulunuyor. Şöyle dar ama kullanışlı bir balkonumuz bulunuyor. Kameraman arkadaşımız göstersin size. Değerli izleyiciler, aklınıza takılan soru işaretleri her zaman da söylüyoruz. Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Buradan da ebeveyn yatağını da, banyosunu da göster. Şöyle gördüğünüz gibi gayet ideal büyüklükte komple 60'a 120 granit fayansın kullanıldığı, temiz malzemenin kullanıldığı bir yapı. Evet, videomuzu kesmeden yukarıya doğru devam ediyoruz. Şöyle yukarıya doğru ilerlerken buradan da basamakları da göster.
Dudak kalınlıklarını, yani bunları kalınlaştıracak şekilde güzel bir işçilikle yapılmış, güzel bir yapıyla yapılmış. Geliyoruz ikinci katımıza. İkinci katımızda yatak odası ve yatak odası. Her yatak odasında da yine ebeveyn banyomuz mevcut. Emrah devam edelim. Şöyle alt kattaki yatak odasıyla birebir aynı. Ama bu katta banyo, ortak kullanımlı banyo tuvalet yapılmadığı için diğerine göre nazaran biraz daha büyük oluyor. Biraz daha fazla büyük olmuş oluyor ve daha kullanışlı bir hal almış oluyor. Şöyle klima tesisat yerimiz, televizyonunuzu kurabileceğiniz yer burası. Kat kalorifer tesisat yerimiz, iki kameraman arkadaş da uyarıyor. Kat kalorifer tesisat yerimiz bazen dalgınlığımıza geliyor tabii ki de. Hemen oradan düzeltmelerimizi yapalım. Evet, klima tesisatımız, kaçırmayalım. Tavanlarımızı da göstermiş ol. Komple spot aydınlatmalar ve kullanabileceğiniz güzel bir banyomuz bulunuyor. Teras katına çıktığımızda teras katı çok şahane bir manzarası var. İnsanın içini aydınlatan güzel bir manzarası var. Onu da videonun devamını kaçırmadan yukarıya doğru izledikten sonra, tamamını izledikten sonra tabii ki de o terasımızı da size göstermiş olacağız. Geliyoruz. Kaçıncı? Dördüncü yatak odası mı? Dördüncü yatak odası. Biz en alt kattaki odayı şu anda saymıyoruz. Onu da size belirtelim. O salon olarak kullanılabilir. Doğru diyorsun. Şöyle güzel yatak başı, klima tesisatımız, kat kalorifer tesisatımız, güzel bir sürgü kapımız ve dışarıya açılan balkonumuz. Şurayı da göster. Evet, şöyle güzel bir balkondan sonra ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi kullanılan malzemeler gerçekten güzel malzemeler, kaliteli malzemeler kullanılmış. Hepsinde de lake malzeme dediğimiz malzemeler temiz bir işçilikle, güzel bir yapıyla tamamlamışlar. Geçiyoruz teras katımıza. Teras katımızda da bir tane yatak odamız ve çok şahane bir terasımız bulunuyor. Şöyle geldiğimiz zaman terasımıza çıkışımız mevcut. Buradan da yatak odamız bulunuyor. Emrah, bu yatak odasını da göster. Bu yatak odasında dezavantaj olarak gördüğüm şey nedir diyecek olursanız tabii ki de pencerenin olmaması. Bunu da siz şöyle düşünebilirsiniz. Burayı farklı bir amaç için kullanabilirsiniz. O ne olur onu bilemiyorum artık. Yatak odası olarak da kullanılabilir gerçi ama siz o şekilde ihtiyacınıza bağlı olarak değerlendirebilirsiniz. Yatak başı prizlerimiz şöyle gördüğünüz gibi ve televizyon yerimiz komple tavanda da spot aydınlatmalar kullanılmış.
Ve gayet hoş. Yerler komple seramik, 60'a 120 granit fayanslar kullanılmış. Geçiyoruz terasımıza. Çok şahane bir terasımız var. Parke yok, aynen. Burada hiçbir şekilde parke kullanılmamış. Zaten şu bence daha iyi, yani yazlık yerlerde fayansın kullanılması daha iyi, granit fayanslar. Çünkü kapını kapatıp gittikten sonra küflenme, rutubet o tarz durumlara karşı şişme olmaması, havalanmadığı için, şişme olmaması için fayans daha kullanışlı, daha iyi. Şöyle televizyon yeri bırakmışlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir yapı. Emrah, sen bunu şöyle bir gösterdin mi? Altınkum'dan tut, İmbat Koyu'na kadar hepsini çok güzel bir şekilde izleme olanağına sahip oluyorsunuz. Tabii ki de telefondan belki net görmüyor olabilirsiniz ama çıplak gözle çok daha net, çok daha güzel bir şekilde gözüküyor. Evet, biz içeriye geçelim. Bugün hava ayrıca bir sıcak değil mi? Bugün hava biraz sıcak. Yani bizi biraz etkiliyor. Buradan kapanış konuşmamızı yapalım. Evet değerli izleyiciler, bir videomuzun da daha sonuna geldik. Villamızın fiyatını tekrarlayalım. 12 milyon Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Bu ve buna benzer yerler için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.